Merhaba sevgili gençler. Günümüzde hızla değişen ve gelişen koşullarda hizmet ve güvenlik politikalarının yaygınlaşması, kamu güvenliğini tamamlayıcı nitelikteki özel güvenlik sektörünü her zamankinden daha önemli bir hale getirmiştir. İşte tam bu noktada Aksaray Üniversitesi Özel Güvenlik ve Koruma Programı 2009 yılından bu yana Aksaray Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde ön lisans düzeyinde eğitim faaliyetlerini sürdürmektedir. Programımızda kamu ve özel sektörde güvenlik hizmetini sunacak öğrencilerimize gerekli bilgi ve beceriler kazandırılmaktadır. Amacımız kamu kurumları, özel kuruluşlar, havaalanları, alışveriş merkezleri, hastaneler, üniversiteler gibi pek çok alanda can ve mal güvenliğini sağlama görevini üstlenecek donanımlı özel güvenlik görevlileri yetiştirmektir. Sektörün ihtiyaçlarına uygun olarak hazırlanan derslerimiz hem mesleki tecrübeye sahip hem de kendilerini akademik alanda sürekli geliştiren güçlü bir akademik kadro tarafından yürütülmektedir. Sektörle yapılan işbirlikleri sayesinde öğrencilerimize uygulama sahasında değerli deneyimler kazandırılmaktadır. Öğrencilerimiz zorunlu stajları ve ortak eğitim programları aracılığıyla sektörü yakından tanıma fırsatı bulmakta ve mesleki yetkinliklerini daha da geliştirme imkanına sahip olmaktadır. Programımızdan mezun olan öğrenciler ön lisans diploması alarak genellikle özel güvenlik görevlisi veya koruma ve güvenlik görevlisi unvanıyla görev yapmaktadır. Mezunlarımız başta kamu kurumları olmak üzere AVM'lerde, otellerde, hastanelerde, bankalarda, havaalanlarında, limanlarda, özel güvenlik şirketlerinde VIP koruma hizmetlerinde ve gerekli ek sınavları geçmeleri takdirinde ceza infaz kurumlarında da çalışma imkanına sahiptir. Ayrıca mezunlarımız dikey geçiş sınavı ile acil yardım ve afet yönetimi, sosyal hizmet programlarına geçiş yapma imkanına sahiptir. Bununla birlikte birçok farklı açık öğretim lisans programına da geçiş yapma hakkına sahiptirler. Özel güvenlik ve koruma programı özellikle güvenlik alanına ilgisi olan, dikkatli ve sorumluluk sahibi, fiziksel yeterliliğe sahip, kriz anlarında soğukkanlı kalabilen, insan ilişkilerinde başarılı ve disiplinli kişiler için çok uygun bir tercih olacaktır. Sevgili gençler, Aksaray Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Özel Güvenlik ve Koruma Programı tam da size göre. Geleceğinizi güvenle şekillendirmek için buradayız ve sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Çünkü birlikte daha güvenli bir gelecek mümkün. Teşekkür ederim.